Viyana kapılarına dayandık. Viyana! Evet, şu an Viyana'ya vardım. Viyana'dan sonra bir e, Neu, Wiener Neustadt'tan yükleyeceğiz. Oradan da İtalya Dombarosso mu, Domborosso mu öyle bir yere. Roma'dan sonra bir yere gideceğim. Bakalım nasıl bir yermiş. Ben hiç şeyden sonra gitmedim böyle. Fiorentina'dan sonrasını aşağı inmedim hiç. Bakalım nasıl bir yermiş, göreceğiz. Şimdi işte yüklemeye bir altmış kilometre kaldı. Viyana'ya da bir on kilometre bir şey kaldı. O Viyana kapılarına dayanacağız şimdi. Ondan sonra da Viyana kapılarına dayandıktan sonra karar verin oğlum. Bir oraya bir gidiyorsunuz, bir buraya gidiyorsunuz yani. Ondan sonra da ee, yükleme yaparız işte, bakalım. İşte zamanında dedem buralardaydı. Kılıç sallıyordu. Savaşıyordu. Acımıyordu. Diyordu ki o ştambel ştangele aç ulan kapıyı diyordu. Aç gireceğim içeri, Viyana'yı alacağım, benim olacak diyordu. O da dedi açamam dedi, kusura bakma. Sonra işte getirdi oradan buradan adamlarını çağırdı, ahaliyi püskürttü bizimkileri. Yapacak bir şey yok abi, burada gelmişsin, kapı burası yani. Zaten buraya yardım mı içeriye langır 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 girerdin. Yani içerideki arazi şey bir arazi yani. Basic bir arazi, basit bir arazi yani. Öyle çok aman aman bir zor arazi yok Avrupa'nın içinde. Sadece bir Alp dağlarının çevresi işte biraz dağlık. İşte bu Viyana buraları da biraz dağınık. Onun dışında bir şey yok. Ah süper. Evet. Biraz müzik kısalım. Müzik dinlemeyi seviyoruz. O yüzden müziğimiz açık hep. Bakıyorum şimdi biraz daha dik dursa. Kayma be ya. Kayma be. Ha şöyle dur be. Abi virajlı yollar kayıp duruyor. Neredeyiz? Avusturya. Viyana kapılarını geçtik. Şimdi Graz'a doğru gidiyorum. Graz'dan Villach, Villach'tan İtalya. Udine. Muhtemelen Udine ee, üç, dört, dört, beş, beşte falan varırım herhalde. Girerim. En geç. Şey uğramazsam, Villach'ta bir, bir benzinci var. Recep abi. Recep abi uğramazsam uğramayacağım büyük ihtimal çünkü vaktim çok fazla yok. Çünkü oturdum iki saat muhabbet. iki saat demek iki yüz elli kilometre yol demek yani. iki yüz iki yüz elli kilometre yol yaparım ben. Akşam iki saat erken yatarım yani. O yüzden direkt transit geçeceğim. Dönüşte uğrarım belki de orada gezeceğim.
Ee, işte İtalya şey İtalya işte Avusturya'da böyle. Burası e, Viyana Graz Villach yolu. İşte karşıda dağlar mağlar var. Öyle güzel. Akıyor gidiyor bu yol. Biraz sakin oluyor böyle. Şimdi zaten şu an sakin saatler de on iki buçuk saat. Bari şeyi bitirelim bari ya. Akşam beş altıya kadar zamanlar yoğunlaşır biraz. Araba bilmiyorum gürültü yapıyor mu yapmıyor mu. beşinci viteste gidiyorum genelde. Çünkü altıya taktım araba, bizim araba limitli olduğu için yüz kilometre sonra araba durdurup tekrar çalıştırmam gerekiyor. Bu katalizör filtresi tıkıyor mu ne bileyim ne bir şeysi var işte, onu tıkıyor. beşe aldığı zaman temizliyor. Orada sıkıntı yapmıyor. O yüzden genelde beşinci viteste gidip araba biraz bağırıyor yani o yüzden. Çünkü üç bin devirde gidiyor araba. Yani bunu da e, firma yapmış. Velhasıl şimdi işte bir karar alma aşamasındayım. Yani e, nasıl bir karar aşamasındayım? Ağır vasıtaya geçmeyi düşünüyorum. Artık Avrupa'daki yolları tamamen hemen hemen hepsini öğrendim. Şeyde bu transportta. Şimdi ağır vasıta ehliyeti almam gerekiyor. Ağır vasıta ehliyetini nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Romanya'dan alacağım ehliyeti. Çünkü benim ehliyetim Rumen ehliyeti. Tekrar Türkiye çevirmek istemiyorum. İki yolu var. Ee, orada sınava giriyorsun. Ama yazılı sınava giriyorsun. yirmi beş soru var. yirmi beş soruda yirmisini yapman gerekiyor. Ee, benim Rumencem yeter mi yetmez mi? O biraz, o konuda biraz karamsar. Ondan sonra o bittikten sonra direksiyon sınavına geçiyorsun. Sonra direksiyon sınavını salla. Çok önemli değil o kadar direksiyon. Zaten şey yok. Bir zorluğu yok yani. En beni zorlayan şey yazılı sınav. Neyse kamyonu alıyorsun. Ondan sonra ee, şey geliyor. C U, C U yani C E ehliyetine başvuruyorsun. Römork, arkada römorklu olana. Onun kursuna başlıyorsun. O da bir ay sürüyor. İşte işte bir ay bir ay kurslar. Sonra sınava giriyorsun tekrar. Sınava giriyorsun tekrar orada. Yazılı sınava giriyorsun. yirmi sorudan on sekiz, on, on yedi tanesini yapman gerekiyor en az. Ondan sonra tekrar ee, şey sınavına giriyorsun. Direksiyon sınavına giriyorsun. Onu da geçti mi C ehliyetin geliyor. Buraya kadar tamam. E bunların hepsinin toplamı şu ana kadar ee, dört bin lei, yani sekiz yüz euro civarı bir şey geliyor.
Yani bir denemek lazım. Eğer alamazsam Türkiye'ye geçerim. Ne yapayım yani. Ama bir denemek lazım. Bir dene demişler. Hani bir dene. Giden sekiz yüz euro olsun. Yapacak bir şey yok yani. Ya olur ya olmaz. E şimdi Türkiye'de girmeye kalksam kayıp ehliyeti vermem gerekecek. Yani kayıp ehliyeti almam gerekiyor. Çünkü ehliyeti ben sordum geçen yaz. Telefon düştü lan. Düşme be dur. Eh, senin kaynananı ben. Kayıp ehliyete başvurmam gerekecek. Oradan evrak çıkartmam gerekecek. O da işte bir hafta iki hafta öyle bir kayıp yapacak. Ondan sonra ehliyet gelecek. Ben kursa başvuracağım. Türkiye'de kursa devam edeceğim orada. Türkiye'de kalmam gerekecek. Ne kadar sürecek? İki ay sürüyor hemen hemen. Yani Türkiye'deki avantajı yazılı sınava girmeyeceğim işte, o var. Direkt direksiyon dersi alıp direksiyona geçeceğim. İki sınavda da. Ama Romanya'da yazılı sınava gireceğim, o da var. Şöyle bir şey var. Türkiye'den alıp geldikten sonra da seni tekrar burada sınava sokuyorlar. Yani çünkü ehliyeti çevirmem gerekiyor Rumen ehliyetine. Romanya'da yaşadığım için. Düşme be birader be. Aa, çıldırttı beni. Ve nereye gidiyorsun dayı? Hey! Yine düzgün düşmemiz lazım.
Hız sınırını geçtiniz.
Ne diyorduk? Ha, Romanya'da tekrar sınava girmem gerekecek ama bu sefer sadece direkt direksiyona girmem gerekecek. Şey için. Ehliyet değişimi için. Çünkü ağır vasıta olduğu için o biraz şey yapıyorlar onu. Geçtim bas bari, devam ediyordun. Abi kafayı yedirecek bunlar bana ya. Bu Avusturyalılar var ya, araba sürmeyi bilmiyor amına koyayım ya. Ya bak geldi sağımdan geçti beni. Önümde durdu doksanı. Limit yüz.
G P S işareti yok oldu.
Limit yüz. Sağımdan da şey solumdan da Audi geliyor, geçemedim. Kaldım şimdi bak burada. Yük de var yedi yüz elli kilo. Rampa üstü şu an, rampa çıkıyorum biraz. Basmıyor araba hemen hemen renk gitmiyor yani. Her neyse Romanya'da tekrar girmem gerekecek. Ondan sonra. Bak düştü senin yüzünden telefon, gördün mü? Ayıp ya. Romanya'da tek bir laf anlattırmadın. Kobra. Aha komple gitti telefon. Ağzına tüküreceğim senin. Abi bu telefon duruyordu burada diğer arabada ya. Bunda niye durmuyor anlamadım ben ya. Diğer arabada çok tatlı duruyordu abi. Şeye giriyordum, döner kavşağa giriyordum. Orada bile düşmüyordu yani bu telefon.
Bir laf anlattırmadı bu telefonda bak. Neyse, Romanya'da tekrar şey yapmam gerekecek. Geri aşağıya bak. Sınava girmem gerekecek. Direksiyon sınavına gireceğim. Oradan tekrar ehliyeti alacağım. Değişmiş şekilde al, almış olacağım.
Üç kilometre sonra solda kalmaya hazırlanın.
Tabii ona da ayrı bir ücret ödemem gerekecek. Sınav parası ödemem gerekecek. beş yüz euro. Buraya kadar okey. Ehliyet işi tamam. Ondan sonra kod doksan beş başlıyor. Kod doksan beşte bilmiyorum nasıl alınıyor. Onu da bir kategori yapacağız artık yani. Var bakalım bir tanıdık. O hallediyor. Sınava mı girmemiz gerekiyor? Tam detayını o bile, ben bilmiyorum ya nasıl yapıyoruz. Onu da öyle halledeceğiz artık. Onu da aldık mı ondan sonra iş başvurularına başlarız artık. Oh, güneşe bak. Ondan sonra iş başvurularına başlarız artık oradan. Şimdi bu küçük arabalar bizim orada pek yok. Bizim o tarafta Romanya'nın Moldova bölgesinde yok. Moldova değil, Moldova değil yani. Moldova o ayrı bir bölge. Hala yüz mü ya? Moldova dediğim taraf Yaş, Bacău, Neamt, Suceava, Botoșani, Vaslui, bu taraflar altı yedi şehir Moldova bölgesi. Yani bizim Karadeniz bölgesi gibi, şey bölgesi gibi, Ege bölgesi gibi şehirli, şey bölge yani. O bölge. Yani bizim bölgede Moldova bölgesi olduğu için oranın adı.
Bir kilometre sonra solda kalın.
Ee, sola geçeceğiz, tamam. Bizim orada daha çok ağır vasıta firmaları var. Şey firmaları yok. Transport, küçük panelvan yok. Yani orada iş bulmak şeyi kolay. Maaşları çok güzel. Maaşları şu an minimum başlangıç maaşları e, üç bin yüz euro, üç bin iki yüz euro. üç, yani üç ile üç, minimum üç ile üç buçuk arası değişiyor. <clears throat> Şimdi Avusturya bize bir ceza gönderecek.
Solda kalın.
Burada kaldı. Biz Graz'a gitmeyecek miydik? Neyse. Öyle bakalım, onu da orada göre bir değerlendireceğiz bakalım.
altmış üç kilometre.
Hadi hayırlısı.